Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu porselen duy nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Biliyorsunuz dün değil evvelsi gün bir short videosu paylaşmıştım. Balkonda otururken burada asma duy takılıydı, onu değiştirdim. Yerine yağmur duyu taktım 3 tane. Allah'ın hakkı hesabı. Ben yoktum evde o akşamı. Lambalar topla derken kuzen de son duyu düşürmüş, ampulü de kırmış. Şimdi onu değiştireceğiz. Duyu gene duyu açık çıkarttık dükkana bir tane daha ampul. Şurada uzun bir yıldızla sökelim. Düzeltelim. Yıldız da yapalım ya. Zaten kolay ayrılıyor. Şimdi burada klemens bağlantıları var. Fazla nötr hesabı. Yine duy. Bu 10-15 liraya satılır. Etiketini çıkartalım artık, onun işimiz yok. Bunu önce şunu sökelim. Şurada fazla nötrü zaten yok. Evet arkadaşlar, şu kırık olan, şu da yeni olan. He, bir de duyu alırken neye dikkat edeceksiniz, böyle porselen duyu olsun, başka bir duyu olsun. Şöyle köküne kadar açıyoruz klemensi. Açıldı. Şu pimi şöyle biraz yukarıda olması lazım ki şu pimi yani ampul geldiği zaman tam otursun. Şu pim biraz yukarıda olması lazım. Şurada full yerde olacak. Ne önde ya arkada. Önde olursa ampul taktığınız zaman kısa devre yapar. Şunlar da şöyle sağlam olacak. Sağa sola kaymayacak. Kalkmayacak şekilde duracak. Arkadaşlar. Şurada ortada pim olan, şurada pimi olan faz olursa iyi olur. Şurada nötr olursa iyi olur. Yani. Dostlar şöyle güzelce sıkıştırıyoruz klemansları.
Önemli husus ne biliyorsunuz? Klamensleri güzel sıkıştıracaksınız ki sonra bir ark işi olmaz. Zaten elektrikçiler hiç sevmedi arıza, ampul göz kırpıyor falan da. Onlar kolay arıza olarak geçiyor. Klemens sıkıştırmazsanız ne olur? Ampul böyle ara sıra yanıp yanıp gider. Gelir gider. Kafasına göre takılır. Eski dolan o şarkılar. Bu şekil bağladık. Şunu şöyle yan yatırırız. Eğer kafam bozulur ise 3 tane duy yetmezse 6 tane, yani 3 tane daha duy eklerim. 6 tane duy takarım. Onda videosu gelir arkadaşlar. Zaten uzun zamandır video gelmiyor. Niye video gelmiyor? İşim var oğlum. Size bir zahmet beğenip abone olup like atın. Şöyle. Bu da ampulümüzü çıkartalım. Heh. Şimdi niye buraya faz vermeniz lazım şu ortaya? Şuradan ötürü. Ampul takarken veya sökerken eliniz buraya değerse, fazla buradaysa çarpılma ihtimaliniz yüksek. Hani ampul böyle gevşek bırakıyorsunuz ya bazen. Eliniz buraya değerse çarpılır faz buradaysa, ama faz burada olursa ortada çarpılmasınız, ama elinizi buraya çok değdirmeyin. Böyle bir test yapalım. Kauçuk fişimiz var. Şöyle çarpma marpma yok. İki tane daha ampul alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ve mütli sonuç. Şekil çarpma marpma yok. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devam için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.